Selamünaleyküm, merhabalar, günaydınlar. Kuş ayırmaca yok abi. Kuş ayırmaca yok. Yine başlayalım. Bir kadro çıkartalım. Şurada sinekli bir tane mavi var. Oyunlu. Şurada çakmaklı var. Terekte yüksekte duran kuşlar her zaman iyidir. O da oyunlu. İki. Kuşun güzeline, güzelliğine bak. Dumanlı üç. Dişiye benzer. Yüksekten yüksekten başlayalım. Yüksektekileri atalım. Sinekli bir tane mavi. Ayna kuyruk. dört. Burada bir tane sabuni geldi elime. Bence oyunlu. beş. Burada cicibaş bir tane mavi. Dişi. altı. Aa, güzelliğe bak, güzelliğe. Sinekli bir tane mavi. yedi. Dişiye benzer mavi. sekiz. Miski. dokuz. Arap gel buraya. on. Dumanlı. Makine makine abiler. on bir. Makine. Kıyım var, kıyım. Dişi. on iki. Bir tane erkek atalım abi oraya. Al şu erkeği atalım. on üç. Çal sarı sazım. Şu mavi, sinekli mavinin güzelliğine bakın. Bakın geliyor üstüme doğru bakın. Güzelliğe bak. İçlerinde çok güzel kuşlar var abiler. Yine on üç tane. Yine aynı modelden devam ediyoruz abi. Bu kadro sadece üç bin lira. Alanın elinde kalıyor. Kaçırmayın. Zaten hastasını, sakatını, sukatını ayırıyoruz abi. Siz de bakın videoda. Videoda kanat veriyoruz abi. Bakın kuşlara. Siz de karar verin. Sizin de aklınız fikriniz var. Dişi. Öldü. Abiler ben sana bir şey söyleyeyim mi size? Ya oğlum niye takıyorsun ya ayağını? Çok iyi oyunlu. O dişi çok iyi oyunlu. Kuyrukları yarım yarım olan dişi çok iyi oyunlu.
Miski. Tersime geldi ya. Dur. Bu mavi çok hoşuma gitti. Yavru mavi. Bence bu da oyunlu abiler. Bu ayna kuyruk mavi de oyunlu. Sinekli. Bunlar zaten boş çıkmıyor abi. Sinekli mavi. Bak iyi oyunlu. Çakmaklı iyi oyunlu. Dişi. O da arada sırada vurur. Mavi yavru geç. Geç bakayım, geç geç geç. Güzellik geç. Teker teker buradan ağrı tekrar kanat verelim. Bence oyunlu, siz bilirsiniz. Bu da oyunlu. Birisi demiş ki ayaklarına ne vurun? Ne ayağı kardeşim ya. Bakın bu, bu da iyi oyunlu abiler. Yoğun tüyde kuş. Yavruşum geç. Makina, mapeza alın. Yemin ederim oyunlu, dumanlı. Bu Arap da oyunlu. Vurur mu vurmaz mı bilmem. Cicibaş, dumanlı, dişi oyunlu. Erkek miski. Sabuni. Bence oyunlu abiler. Kanatlarında eksik var. Hışır diyor kanatları. Kara dumanlı dişi. Kuş güzeli. Çakmaklı oyunlu dedim abiler. İyi oyunlu yemin ederim. Gördüğünüz ayak hareketlerini. İzlemeye doyamazsınız şu kuşu bakın. Bakın hareketlerine izlemeye doyamazsınız. Kanat ısındırsın vurur şimdi burada dur. Çok iyi oyunlu. O perçemli kuyrukları yarım gelen bu dişi çok iyi oyunlu. Çok iyi oyunlu. Uçar oynar. Ben size söyleyeyim. O kuş uçar oynar. Ya burada ne kuşlar var abi. Ama işte pamuk gibi dişi. Video çok uzun oldu ya. Neyse abiler görüşürüz. Allah'a emanet olun. on üç tane kuş üç bin lira. Vallahi para değil.